Uykuda altını ıslatma. Aslında gece altını ıslatma diye bilinir ya da bizim terimimizde enürezis nocturna diye bilinir bu sorun. Ama aslında uykuda altını ıslatmadır. Çünkü çocuk öğleden sonra uyusa da kaçırabilir. Ama genellikle gece uyunduğu için biz de o terimin o şekline dokunmuyoruz. Sonuç olarak e, şunu ilk e, etapta söylemek lazım. E, gece altını ıslatmadan söz ediyorsak eğer, gündüz altını ıslatma veya gündüz idrar yapma ile ilgili diğer problemlerin hiç olmadığı çocuklardan konuşuyoruz demektir. Bunu vurgulamak lazım çünkü bu tür gündüz şikayeti olan çocuklar daha farklı özellikler gösteren rahatsızlıklarla ilgili oluyorlar. Onları dışında bırakarak konuşmak lazım. E, gece altını ıslatmada e, söylediğiniz gibi belki biraz vurgu yapmak lazım oraya. Direkt olarak belki vücuda, sağlığa bir tehdit yok ama e, çocuğun psikolojik açıdan zarar görmesine yol açacak bir durum var. Çünkü gece altını ıslatma sosyal uyumu çok bozan bir şey. Ee, çocuğun annesi babasıyla ilişkilerini bozan, işte e, diyelim ki e, dışarıda gece geçirmesine veya tatile gitmesine engel olan, utanmasına yol açan bir problem var ve bunun ciddi bir psikolojik yükü var. E, burada şunu hemen vurgulamak lazım. Genel olarak bilindiği gibi, toplumda yaygın olarak zannedildiği gibi e, gece altını ıslatma psikolojik faktörlerden, psikolojik nedenlerden kaynaklanmıyor. Ama bunu söylerken çocuğun psikolojik açıdan tamamen normal olduğunu söylemiyorum. Muhakkak ki bu durum çocuğun psikolojisi üzerine ciddi bir baskı oluşturuyor ve e, işte öz benliğiyle ilgili sorunlar çıkarabiliyor.